Frekansatörden merhaba. Hızır, peygamber. Ciddiyeti dillere destandır. Hümanistliği ise gizli güdüsüdür. Ruhani yükseliş her adımında içgüdüselleşmiştir. Koruyup kollamak ister. Gücünün kuvvetinin farkındalığını hissetmek ve hissettirmek ister. Aslında arzusu sevdikleriyle birlikte sevgi ve saygı dolu bir hayat yaşamaktır. Bu uğurda ne gerekirse yapmaya hazırdır. Bitmek bilmeyen enerjisi ait hissettiği topluluğun manevi yücelmesini sağlamak içindir. Öyle ki bazen bu uğurda uzun vadeli yapılması gerekenlerin değer verdiklerinin kısa vadede aleyhine olması durumunu görmezden gelebilir. Bu tür durumlarda çevresi olan bitene anlam veremeyebilir. Lakin uzun vadede menfaatlerine olduğunu göreceklerdir. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.